E annen de haklı tabii. Kadıncağız gazete haberlerini görünce başından aşağı kaynar sular dökülmüş.
Kim niye vermiş ki o fotoğrafları gazeteye? Bizden ne istiyorlar?
Bilmiyorum ama öğreneceğim.
Annem size çok kötü davranmış. Benim yüzümden, kusura bakmayın.
Boş ver şimdi bunları. Asıl sen bizim kusurumuza bakma. Senin hayatını mahvettik. Ama her şey düzelecek. Merak etme. Anneni arayalım mı? Haberi olsun. Merak etmiştir şimdi.
Olur, iyi olur.
Kahraman Bey.
Aç.
Efendim Kahraman Bey.
Alo Nazlı. Nasılsın?
Teşekkür ederim, siz?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Annen oralardaysa alabilir miyim telefonu?
Seni istiyor. Bir saniye veriyorum.
Buyur.
Sultan Hanım, Elif gayet iyi. Yanımda. Onu daha güvenli bir yere götürüyorum. Merak etmeyin.
Sağ ol. Hayırlı günler.
Ben sizi yine haberdar ederim. İyi günler.
Anne neden kapattın? Ablamla konuşacaktım daha.
Lüzum yok, iyiymiş işte.
Sultan abla neden böyle yapıyorsun? Ya kır artık şu inadını. Al Elif'i karşına bir dinle bakalım.
Evet anne ya. Bir ablamı dinlesen anlayacaksın her şeyi.
Ben dinleyeceğimi dinledim, göreceğimi gördüm. Elif kendi yolunu seçmiş. Ben de Nazlı'yı alıp memlekete gidip kendi hayatıma bakacağım. Allah herkese selamet versin.
Anne nasıl gideceğiz? E benim okulum var.
Alacağım seni o okuldan. Yörükhanların parasıyla okumayacaksın. Onlardan gelecek hayır Allah'tan gelsin. Hatay'da bir okula yazdırırım ben seni. Gerekirse taş taşırım, aç yatarım. Okuturum seni, merak etme.
Ya benim ne suçum var? İnsanlar iyilik ettiler, okutuyorlar beni. Dilenmiyoruz, el açmıyoruz. Burs gibi bir şey bu.
Uzatma Nazlı. Ben o insanları tanıdım artık. Kendi çıkarları için insanları ateşe atar onlar. En iyisi Kahraman Bey, onun da ablana yaptıklarına bak.
Sultan abla adamcağız anlatmış ya sana. Ya ortada bir şey yok demiş ya.
Nasıl ortada bir şey yok? Elif hamile, daha ne olacaktı?
Anne, kaç defa söyledik ya sana. Ablam taşıyıcı anne. Bebek Kahraman Bey'le Defne Hanım'ın.
Bebek Defne'nin umurunda bile değil. İstemiyor kadın. Bugün kıyameti koparttı. O bebek dönüp dolaşıp Elif'in kucağında kalacak, göreceksiniz. O aileye zerre kadar güvenim yok benim. Bir kolumu kopartıp aldılar zaten. Diğer kolumu da kesip kendi ellerimle verecek değilim.
Anne, hayatımda ilk defa böyle bir imkana sahibim. Okumaya çalışıyorum. Okuyup hayatımızı kurtaracağım.
Ben öyle bir hayat istemiyorum. Ne bahasına bir düşün. Elif'i kurban edip kendi rahatlarına bakıyorlar dedirtmem ben. O okulu bırakacaksın, o kadar.
Kızcağız harap etti kendini Sultan abla. Gözleri davul gibi oldu ağlamaktan.
Bırak ağlasın. Ömür boyu Yörükhanlara köle olup ağlayacağına.
Ya niye böyle yapıyorsun Sultan abla? Bırak kızcağız gitsin okuluna. Hem Naz'dan bir beklentisi yok ki onların. Yalnızca yardımcı oluyorlar.
Ben hayatımda hiç kimseden karşılıksız yardım almadım Ayşe. Hele ki böyle insanlardan. Bunlar kaşıkla verir, sapıyla geri alır. Beni kocama verdiklerinde çocuk yaştaydım. Al bu evin, bu da kocan dediler, oldu bitti. Eşikten adımımı attım. Daha sabaha görmeden dayak yedim kocamdan. Sonra da ardı arkası kesilmedi zaten. Evi terk etmeye karar verdiğimde Elif'e hamile olduğumu öğrendim. Kaderimin yazıldığı gün o gündü asıl. Önce Elif, sonra da Nazlı gün gibi doğdu hayatıma. Ben bütün ömrümü onlara adadım. Onlar ağlamasın diye ben ağladım. Onlara bir fiske gelmesin diye ben dayak yedim. Onları doyurdum, ben aç yattım. Gık demedim. Onlar kendilerini hiç kimseye feda etmesinler diye ben kendimi feda ettim. Katil oldum. Ne için? Elif'im ömür boyu onlara kurban olsun diye mi? Kızlarımın bu halini gördükçe sırtımdaki kayış izleri sızlıyor Ayşe. Hapiste saydığım günleri bir daha bir daha baştan sayıyorum. Olmuyor Ayşe. Kaldıramıyorum.